Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bu elimdeki cenk yazmaya harika bir sıralı oya yapacağım. Çok şık oldu. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Eğer kolay, basit ve gösterişli sıralı oya arıyorsanız bence doğru videodasınız. Sakın çıkmayın bu videodan. Çünkü modelim gerçekten çok güzel ve çok kolay. Şimdi iki tane pembe ve krem renklerimi seçtim. 22 numara tığımı aldım. Cenk yazmamı da aldım. Deseni de böyle. Düz renkleri de yapabilirsiniz. Ben bugün bu yazmaya yapacağım. İçinden pembe ve kremi seçtim arkadaşlar. Ve ikişer zincirle de şurada tığlamasını yaptığım kenarımı alıyorum önüme ve başlıyorum. Şimdi arkadaşlar modele başlamak için tığ battısını hangi renkte yaptıysanız modele o renkle başlayacaksınız. İki renkli bir model, üç renkte yapabilirsiniz ama iki renkte daha güzel duruyor. Elime bir tane zincir çekerek başlıyorum. Şöyle bir tane zincir aldım. Beraber örelim. Siz de yazmanızı alın arkadaşlar. Tığ battısında şöyle herhangi bir yere bir sık iğnesiyle batıyorum. İlk sıra sadece zincirlerden oluşacak. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, yana battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, yana battım. 3 tane yan yana 4 zincirlik buraya böyle yuvacıklar yapıyoruz minik minik arkadaşlar. Şöyle çekeyim birazcık. Sonra 3 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıkı bir şekilde 7, 8, şöyle 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyorum. Sıkı bir şekilde hemen 1, 2, 3. zincirimden girdim. Bu böyle kalacak. Şimdi 1, 2, 3, 4, pardon 4 tane, evet. 4 zincir çektim, yandaki tığ battısına battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, yandaki tığ battısına battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, yandaki tığ battısına battım. Böyle 3 tane başlangıçtaki gibi zincir çektim. Evet, bu şekilde 3 tane 4 zincirlik yuva yaptım. Sonra 12 zincir, tekrardan 4 zincir. Şimdi 12 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane çektim. Tığ battığında 1, 2, 3. zincirin altından giriyorum. Kapatıyorum. Tekrardan 4 zincir yana bat. Bu birinci yuvam. Şöyle 1, 2, 3, 4 zincir yana bat. İkinci yuvam. 4 zincir yana bat. Üçüncü yuvam. 3 tane buraya böyle yuva yaptım. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 3. yuvaya battım. Yine 4 tane zincir çekiyorum.
Yana batıyorum. Bu şekilde yazmanızın bir tur dönüyorsunuz dört kenarında. Şimdi burada ben bitireceğim arkadaşlar. İkinci sıraya geçeceğim. Bu kısım zaten sadece zincirlerden oluşuyor. Başka da yapacağınız hiçbir şeycikler yok. Evet. Bakın böyle ben şöyle göstereyim size. Şöyle net diyelim kamerayı. Bu şekilde ilk sırayı tamamladım. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Krem ipimi aldım. İkinci diğer renkteki ipimi alıyorum. Elime ilmek alıyorum bir tane. Şöyle ince, ince yani pardon kısa bir şekilde. Şimdi şurada 4 tane zincir çekerek 3 tane yuva yapmıştık. Bunlardan ilkinin içine giriyorum. Direkt ortasından girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yandaki yuvaya battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yandaki yuvaya battım. Başlangıçta biz 3 tane yuva yapmıştık. Şimdi elimizde 2 tane oldu. Şimdi arkadaşlar bakın 2 tane yaptım. Hemen şuradaki zincirin altından girdim. Bu şekilde. Buraya 2 zincir çekerek sık iğne yapacağım. 1, 2 zincir çektim battım 2, 2 zincir çektim battım 3, 2 zincir çektim 4, 5, bakın 1, 2 zincir dibine bat. Sıkıştırıyorum birazcık şöyle aralıklı olmasın. Çünkü yarım daire şekli, yani yarım hilal şekli olacak. O yüzden sıkıştırıyorum. 1, 2, biraz daha oval durması için 2 zincir. Yani ben buraya normalde 9 tane yapıyorum. 10, 11 de olur arkadaşlar. Şu anda saymadım ama. Evet, sayalım. 2, 4, 6, 8, 9 tane olmuş. Bu kadar yeterli. 9, 10 ipinizin, yazmanızın elinizin kalınlığına göre, sıkılığına göre değişir. Şimdi arkadaşlar hemen şurada ilk zincirden giriyorum. İlk yuvadan. Şu 3 tane yuvamdan girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yandakine battım. 2, 3, 4 zincir çektim. Yandakine battım. Buraya 2 tane beyaz krem ipimizden yuva yaptık. Şimdi direkt zincirimin altından giriyorum. Buraya da yine 9 tane sık iğne yapacağım. Ama 2 zincir çekerek. Bakın 2 zincir çektim battım. 2 zincir çektim battım, bu 3. 2 zincir, bu 4. 2 zincir çektim, bu 5. 2 zincir 6. 2 zincir 7. 2 zincir sıkıştırıyorum birazcık gergin olması için düzeltiyorum.
2 zincir 8, 2 zincir 9. Bakın böyle bir görüntü oldu. Sonra direkt buradaki şuranın altından girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yana battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yana battım. Aşağıda 3 kutu, bir üstte 2 kutu. Sonra yine bunun altından direkt giriyoruz. Şimdi bunu ben kamera arkasında yapayım. Sizler yazmanızın dört kenarını bu kısımda böyle dolaşacaksınız. Evet, bu sıramız da böyle tamamlanıyor. Şimdi biz pembe ipimizi geri alıyoruz arkadaşlar. Pembe ipimizle 3. sırayı yapacağız. Bakın sıralar çok ama çok çabuk ilerliyor. Hemencik yapabileceğiniz kolay sıralı bir model. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenip yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi şurada krem ipimde bakın tek bir yuva kaldı. Tepede 3, 2, 1. Yani şu ilk yuvadan giriyorum. 2 yuva kalmıştı. Şimdi biz buraya bir tane yuva yapacağız. Böyle girdim. Üzerine 4 zincir çekiyorum. Buradan batıyorum. Tek bir yuva oldu bakın. Şimdi burada en ilk sıra yaparken 12 tane zincir çekmiştik. Şimdi 16 tane çekeceğiz. Yani üzerine 4 ekleyeceğiz arkadaşlar. Siz de kaç tane çektiyseniz, yani mesela eliniz sıkıdır, gevşektir, 10 çekersiniz, 13 çekersiniz. Onun üzerine artı 4 tane daha ekleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Şurada bakın ilk krem yuvaya girip kapatıyorum. Direkt kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir, yanındaki krem yuvaya girdim. Minik bir yuva yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane, pardon 16 tane zincir çektim. Yanlış oldu. Bir sonrakine bakın şuraya batıp onu sabitliyorum. Bu sırada böyle gidecek. Yazmanızın dört kenarını böyle geçeceksiniz. 4 zincir çektim, battım. Yine buraya da 16 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane çektim. Kremli olan bu kısmın üstüne atlayıp hemen şuraya batıyorum. Şimdi yazmamız böyle devam ediyor. Ben şunu sabitleyeyim. Bakın şöyle. Bunların gergin olmasına bakmayın. Şimdi bunun üstünü bir üst sırada dolduracağız. İp kopardık. Şimdi tekrardan pembe ipimizi alıyoruz. Bu sırada renk değiştirmeyin arkadaşlar. Pembe ipimizi aldık. İlmek çektim. Hemen ne yapıyorum?
Başlangıçta tek kalan pembe yuvaya giriyorum. Zaten 3, 2, 1 şeklinde gitmiştik. Bir tane zincir çektim sadece başlangıç için. Şöyle yaptım. Buraya çok minik bir örümcek yapıyorum. Çok minik. Girdim, dibine kapattım. 1. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle minik bir örümcek. Kapattım. 2 tane yan yana örümcek yaptım. Şimdi direkt şuradaki zincirin altından girdim. Bu zincirime de aşağıdaki kremde olduğu gibi 2 zincir sık iğne, 2 zincir sık iğne şeklinde yapacağım. 2 zincir sık iğne, 2 zincir kapat, 2 zincir kapat, 2 zincir kapat. Bakın alttaki kremi ben böyle eğdim. Tabii bunlar ütüleyince harika olacak. Birazdan size göstereceğim modelin tam halini. Şöyle 2 zincir kapat, 2 zincir kapat. Burayı doldurana kadar azıcık şöyle sıkılaştırın ki biraz daha böyle oval bir görüntü olsun. İpler pembe ve krem olduğu için aşırı yansıyor kamerada maalesef. O yüzden kusura bakmayın. 2 zincir sıkıştırdım, battım. 2 zincir sıkıştırdım, battım. 2 zincir. Evet, bu şekilde. Şimdi burayı tamamladıktan sonra bakın şurada tek kalan tepedeki pembe yuvaya girip kapatıyorum. Buradaki pembe yuvaya da arkadaşlar minik bir örümcek yapıyorum. Yaptım, dibine kapattım. Yine minik bir örümcek 2 tane yapıyorum. Her tek kalan pembe yuvalara şu aralara arkadaşlar 2 tane örümcek yapacaksınız. Yine bir, pardon çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Örümceğimi yaptıktan sonra şöyle tığ takılmaları beni sinir ediyor. Evet. Şimdi oldu. Zincirin altından giriyorum direkt ve buraya da böyle sık iğneleri yapıyorum. 2 zincir, sık iğne, 2 zincir, sık iğne. Bakın çok kolay görüyorsunuz. Yani hiç sizi şey yapmayacak bir model. Bir de çok güzel duruyor. Ütüleyince kalıp gibi duruyor arkadaşlar. Evet. Böyle dolduracağız burayı. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Şuraya da yapayım hemen ben. Sonrasını bir üst sırasında da bitireceğiz modeli. 2 zincir kapat, 2 zincir kapat, 2 zincir kapat. Şu anda burayı saymıyorum. 20 tane falan yapsanız yeterli olur. 16 ile 20 arasında buraya 2 zincirlik minik minik pıtırcıklar yapsanız olur arkadaşlar. O kadarını hani elinizin sıklığına bağlı. Şimdi bakın bitirdim. Ne yapıyorum? Şurada tek kalan pembe yuvaya direkt girdim. Bu pembe tek kalan yuvada minik bir örümcek yapıyorum. Kapatıyorum, dibine sabitliyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Kapatıyorum, dibine sabitliyorum. Yine bu zincirimin Pembe zincirimin altından girip baştaki işlemlerin aynısını yapıyorum. 2 zincir yapıp sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar bu sırayı böyle yazmanızın dört kenarını aynen bu şekilde bu aşamaya kadar geleceksiniz. Ben de şurayı tamamlayayım. Son sıramızı beraber yapalım. Evet, şimdi şöyle yaptık. Krem ipi alıyoruz ve şimdi gerçekten altın vuruşu yapıyoruz diyebiliriz. Modeli model yapan asıl kısma geldik. Basit ama güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi şuradaki örümcekleri tek tek böyle kanatlarından tutup tek taraflarındaki kendimizden yana olan kanatlarından tutup böyle yukarı doğru çekiyorum ve içinden giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Battım, yuvaya girdim. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvaya girdim. 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvaya girdim. Bakın 3 tane 5 zincirlik buraya pirpir yaptım. Şimdi bu noktada 2 zincirle yandakine giriyorum. Bakın şuraya girdim. 1, 2, 3, 4 zincir, pardon 5 zincir. Yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 3 tane yapıyorum. Yaptım ve şöyle kopartayım. Şöyle elimle düzeltiyorum. Bakın arkadaşlar böyle buraya pirpir yaptık. Yine buraya da tek kanadından şöyle ön tarafta benden yana olan kanatlarından tutup bu şekilde buradaki yuvalara yine bunun da şöyle tek kanadından tutuyorum. Benden yana olan çektiriyorum. Sağındakini de aynı şekilde yapayım. Evet. Bakın ikisini birden bu şekilde yaptım. Buraları dolduruyoruz pirpirlerle. İster fıstık yapın, ister çiçek yapın benim gibi. Şimdi ben size arkadaşlar bu modelin böyle daha güzel, adam akıllı ütülenmiş modelimiz bu şekilde. Ben yapıp güzelce ütüledim, iplerini yaktım. Gerçekten yaparken böyle sanki bir şeye benzemiyormuş gibi duruyor. Ama ütülediğiniz zaman şöyle güzel kalıp gibi bir model oluyor. Sizler de böyle görün. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Çeyizlere layık bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle hem çok kolay hem de çabuk ilerleyen bir model. Yani çok fazla sıralı sıralı olduğuna bakmayın. Hemencik bitirirsiniz 3-4 güne diye düşünüyorum. Ütüledim şu anda, modelim ütülü. Bakın arkası da böyle. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.